Herkese merhaba, ben Murat Palalı. Bu videomda sizlere koronavirüsüne yakalanmış insanların videolarını sizler için derledim. Ben de yakalanmam demeyin. Bilgilenmek için lütfen izleyin.
First stage, I just had a cold.
Soğuk algınlığı gibi başladı. Sıradan herkesin olduğu bir soğuk algınlığı gibi.
Everyday thing that everybody gets.
Burnum tıkandı, öksürdüm. Sonra kendimi kamyon çarpmış gibi hissettim.
Uh, I then got better before I got worse. So from the cold, I progressed into the flu.
Ayaklarımı yerden kesti. Tek istediğim dinlenmekti.
Now, I've had the flu a few times in my life.
Işıklar ve sesler beni rahatsız ediyordu.
This was definitely the worst flu I've ever had.
Ama o aşamada hayati bir tehlike yoktu.
From the flu, I got better again, and that's when I had pneumonia.
Tam iyileşiyorum derken durum kötüye gitti. Daha önce grip olmuştum ama bu hayatımda olduğum en ağır gripti.
Pneumonia stage was when I went to the During that time, I didn't get serious until I had that was the stage I was a little bit worried infection.
Yine iyileştim sandım ama bu kez zatürreye çevirdi. Zatürre olduğumda hastaneye yattım. İşte o zaman durumun ciddi olduğunu düşündüm.
Um, it was I was ill for around about a month.
Tehlikeli olduğunu hissettim çünkü akciğerlerimin sadece yarısını kullanabiliyormuş gibiydim.
Started feeling stuffy nose, sinus problems.
Aldığım nefesler yetersizdi ve az geliyordu.
It wasn't very serious.
Sanki kese kağıdından nefes alıyor gibiydim.
Like
Ciğerlerimden hava geçmiyor sandım.
flu and flu symptoms I felt like I got hit by a truck.
Sanırım hastalık başından sonuna bir ay sürdü. Evet, yaklaşık bir ay yattım.
It was quite debilitating in regards to
Yaşım genç olduğundan ve durumum kritik olmadığı için beni dinlenmem için eve gönderdiler.
generally feeling crap, lights,
Zamanla Wuhan'da herkes salgına ve karantina altında yaşamaya uyum sağladı.
sound,
Evlerimizi çekip çevirmeyi yeniden öğrenmek zorunda kaldık ama zamanla alıştık.
resting. Really wasn't great.
Herkes ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı.
However, it wasn't life-threatening. The time when I had pneumonia, that's the point where it quite serious.
Çin hükümetinin attığı adımlar diğer ülkelere örnek olabilir. Ancak her ülke farklı sorumluluklar ve zorluklarla karşılaşıyor.
It was, uh, it felt like the pneumonia used half my lung capacity.
En büyük sorumluluksa kişilere düşüyor.
Every breath I took wasn't enough, and I just wasn't enough.
Çünkü insanlar kendi önlemlerini almak zorunda. Her şey için hükümetlere bel bağlamamak gerekiyor.
Also, it sounded like I was uh, breathing.
Kızlar merhaba, ne yapıyorsunuz? Ee, aslında bu videoyu çekmem ne kadar doğru bilemedim ama şimdi ileride ne olur onu da bilemiyorum. Maalesef test sonuçlarımız açıklandı. Ee, dedemin, babamın ve benim koronavirüs pozitif çıktı kızlar. Ee, yarından itibaren yoğun bir tedavi sürecine giriyoruz. Dedem yoğun bakıma alındı. Yani dedemden pek ümit yok ama babam ve ben tedavi olacağız. Nasıl oldu bir anda oldu kızlar hiç bilmiyorum. Bak nereden geldim belli değil. Evlerinizden sakın çıkmayın. Eve aldığınız her şeyi yıkayın. Ben şu an izolasyon odasındayım. Elimdeki poşeti dahi alıp dokunmuyorlar. Çünkü bu kadar bulaşıcıymış. Elimin değdiği her yerden bulaşabilirmiş. yirmi beş gün bir tedavi sürecim olacak belki. Telefonu bile elime alam- alamayacağım yani ya da bilmiyorum. Ciğerlerimdeki çok sıkıntı çok büyük değilmiş ama virüsün en kötü özelliği akciğere tutunduğunda çok zor bırakıyormuş.
Bana yani e, başhekim yardımcısı babamın arkadaşı dedi, her şeye hazırlıklı ol, daha ağırlaşabilirsin. Ama yani büyük ihtimal atlatacaksın dedi. Ben de atlatacağıma inanıyorum Allah'ın izniyle. Ama tabii ki bir anda
Just thinking, taking any chances, just take a look at me. I'm in the intensive care unit. I can't breathe without this. They've had to sew that into my artery. I've got cannula, another cannula, and a catheter. I'm actually ten times better right now than what I was before. I don't even know. I've lost count of the days. If anyone still smokes, put the cigarettes down, because I'm telling you now, you need your fucking lungs. And please, none of you take any chances. I mean it. Because if it gets really bad, then you're gonna end up here. Okay? Thank you for all your lovely messages. I really appreciate it. And my body is fighting this. I've not seen Richard, I've not seen the girls since Friday. And I'm just gonna fight this. So once again, don't
I think that uh, what is being done right now is the right thing.
Şu anda aslında doğru şeyler yapılıyor.
The Chinese has done a tremendous work to uh, internal isolation, but will delay things, stop, stop it.
Çinliler olağanüstü işler başarıyorlar. Hastalığı izole etmeyi başardılar. Bu sayede hastalığın yayılma hızı yavaşlayacak ama yayılma durmayacak.
So it's buying time for the time being. And uh, I think that this virus will probably spread to um, all countries, and
Dolayısıyla bu virüs eninde sonunda tüm ülkelere yayılacak. Ve o zaman da yapmamız gereken şeyi yapacağız.
what we did during the influenza pandemic, people who were ill, we could, and that's it.
Domuz gribi salgınından tecrübeliyiz. Hasta olanları tedavi edeceğiz. Elimizden gelen bu.
Um, we have no vaccines. We can't probably to have drugs but once it is spreading, we also
Bu hastalık için aşımız yok ama muhtemelen yakın zamanda tedavi için gerekli ilaçlar bulunmuş olacak. Tabii hastalık yayıldıkça hastalığın sandığımızdan daha az ölümcül olduğunu göreceğiz.
decline of much lower than we think it is. Why? Because a lot of mild cases in China are
Çünkü Çin'deki çoğu hafif vaka kayıtlara geçmiyor.
registered. If you say, for instance, in China is that half of the cases, or there's uh, nothing in the United Kingdom, we are seeing ten percent of cases, and the rate will down like the.
Çin'de muhtemelen vakaların yarısı kayıtlara geçiyor. Hatta İngiltere'de yapılan bir örnekleme çalışması vakaların yalnızca yüzde onundan haberdar olduğumuzu gösteriyor. Dolayısıyla hastalığın ölüm oranı düşecek, pandemik influenza seviyesine gelecek.
So that's what I Think with COVID, we prepare our hospitals, our primary to identify people diagnose them, but basically in a we end up in a situation like with the influenza pandemic in two thousand nine.
İşte bu nedenle bu aşamada hastalığın yayılmasını geciktirebiliriz, hastanelerimizi, sağlık sistemimizi hazırlayabiliriz. Muhtemelen birkaç ay içinde bu hastalık için iki bin dokuzdaki influenza salgını gibi hazırlanmış olacağız.
In how many countries have we seen this disease?
You have seen it in about thirty,
Bu hastalık şu ana kadar otuz kadar ülkede karşımıza çıktı.
just single or
Birçok ülkede görülen vakalar tek tük ve hepsi virüsü Çin'den kapmış.
all have links to China, and that is not really uh, concern.
Bu da büyük bir endişe değil. Çin'in dışında hastalığın yaygın görüldüğü endişe uyandıran tek ülke Singapur.
Outside China, Singapore, where, where you have this uh,
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Singapur'da yetmiş iki vaka kayıtlara geçti ve ellisi hastalığı Çin'le hiçbir bağlantısı olmadan Singapur'da kapmış.
reported by the W H O, Singapore without a connection to China.
Yani görünüşe göre Singapur'da yerel düzeyde bir bulaşıcılık var.
So it means now established local transmission in Singapore, and if that happens in other countries, uh, this will spread.
Bu başka ülkelerde de olursa o zaman hastalık yayılır.
Which are the riskiest countries in that case?
Well, if you, the W H O, the declared a public international concern.
Dünya Sağlık Örgütü bu hastalık için uluslararası acil durum ilan etti.
One of the reasons this
Bunun nedeni hastalığın yetersiz sağlık hizmetleri olan ülkeler için risk barındırması.
to countries with weak healthcare.
Ama Singapur sağlık sisteminin çok gelişmiş olduğu bir ülke.
So Singapore is very well organized, but you have countries like in Africa,
Ancak Afrika ya da Asya'daki yoksul ülkelerde sağlık hizmetleri Singapur'daki gibi yeterince organize ve kapsayıcı değil.
where not what capable of resources, and that is at risk.
Bu nedenle muhtemelen bu ülkeler başa çıkamayacak ve pek çok vaka tespit edilemeyecek.
These countries be able to deal with it, and a lot of cases will probably not be notified.
These people were patients who got the infection from the novel.
İtalya'da bu virüse rastladık.
They are imported
İki kişi Çin'den bir turla gelmiş, karı kocaydı.
Chinese people, wife and the husband,
Turist olarak ülkemizi gezen kişilerdi. Turist olarak ülkemizi gezen kişilerdi.
traveling in Italy,
Bir turla beraberlerdi.
and uh, they belonged to a
Yüksek ateş ve öksürük şikayetleriyle hastanemize geldiler.
they were immediately under the, the test, virological test,
Gerekli testleri yaptık. Biyolojik testleri. Çünkü Wuhan bölgesinden geliyorlardı. Hastalığın başladığı ve yayıldığı yerden.
swab, nasopharyngeal swab.
Ve bu virüse sahip olduklarını gördük.
The, the, the diagnosis was immediate.
Bu kişileri hemen acilen karantinaya aldık.
The people traveling
Onlarla beraber seyahat eden, onlarla doğrudan temas etmiş diğer turistleri de on dört gün karantinada tuttuk.
contact surveilled, were put in isolation themselves for fourteen days.
Neyse ki onlarda bir bulguya rastlanmadı.
No one developed and they go back in China.
Tekrar Çin'e döndüler. Diğer iki Çinlinin durumu ise ciddi.
Benim enstitümde karantina altında yoğun bakımda tedavileri devam ediyor.
The Chinese uh, person had a very severe respiratory failure, and uh, they are currently in intensive care in my institute. We are, we give them uh, only antibiotics.
Yoğun bakım dışındaki hastalara antibiyotik ilaç veriyoruz.
We have experimental treatment, uh, novel antibiotic that was used for uh,
Bu ilaç Ebola için deneysel olarak geliştirdiğimiz bir ilaç. Yoğun bakımdaki hastalara solunum desteği de sağlıyoruz.
but in intensive uh, care, we also give uh, uh, respiratory support, mechanical ventilation, oxygenation, and all the hemodynamic uh, drugs.
Mekanik ventilasyonla. Solunum sistemlerini işler tutmak için gerekli ilaçları veriyoruz. Eninde sonunda bu hastalık için bir aşı keşfedilecek tabii. Ama mesele bunun ne zaman olacağı.
But
Şimdi yapılan tahminler bu aşının en erken bir yıl içinde geliştirilebileceğini söylüyor.
the vaccine could be available uh, in one year.
Aslında her gün yeni, yeni bir haber geliyor. Az bilinen bir şey olduğu için. Örneğin bugünlerde e, bu banknotlar, e, kağıt paralar üzerinde bir takım e, panik oluşmaya başladı. Kağıt paraların dezenfeksiyonu gibi bir şey gündeme geldi ki bu çok anlamsız aslında. Çok gereksiz bir uygulama. Ama bu Çin'in yaptığı daha farklıydı. Çin tabii bir an evvel kısıtlamak için e, salgını çok çeşitli şeyler yapıyor. Ama bu birebir kağıt paraları dezenfekte edeceğiz anlamına gelmiyor. Kağıt paralarda ya da başka şeylerde zaten bu mikroplar sadece bir virüs değil, pek çok bakteriler olabilir. Dolayısıyla bir anlam ifade etmez ee, ama gündemi meşgul edebiliyor. Benzer şekilde çok fazla miktarda görüş ifade ediliyor. Henüz tam bilinmeyen, bilim insanlarının net ortaya koymadığı konularda işte virüsün kaynağı gibi e, ne kadar yayılabileceği, belirsizlik var her alanda. Belirsizlik olduğu zaman da tabii e, fikir üretmek daha fazla olabiliyor. Uluslararası otoriteler olarak da bilim kuruluşlarını, ciddi saygın bilim kuruluşlarını izlemeleri çok önemli. Vatandaş bol bol elini yıkayacak. Şu anda aslında virüs gelmedi Türkiye'ye. Halen yine tekrar edersek hep söylüyoruz. Şu an koronavirüs Türkiye'de yok. Bizim mücadele ettiğimiz diğer virüsler ama mücadele yolları aynı, ortak. E, el yıkama çok önemli. Neden önemli? Çünkü çevremizde kontrol edemeyeceğimiz birçok e, cansız nesneler var. Onların üzerinde virüsler vesaire olabilir. Bunu kesmenin en önemli yolu el yıkamaktır. E, onun
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım yararlı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.